37. Bab, Babu keffaretil buzaki fil mescidi. Mescitte tükürmenin, tükürmek günahının kefareti ne olmalıdır? Haddesena Ademu kâle haddesena Şu'betu kâle haddesena Katadetu kâle semi'tu Enes ibn Malik'in radıyallahu anhu kâle. Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el buzaku fil mescidi hati'etun. Mescitte tükürmek günahtır. Hati'e kelimesi günah anlamında, hata anlamında değil. Mescitte tükürmek günahtır. Ve keffaretuha defnuha. O günahın kefareti de onun eğer mescit topraktansa gömülmesidir veya mescitten dışarıya çıkarılmasıdır. Tükürük, sümük, balgam veya burundan çıkan kan ve benzeri şeyler, yani görünüşte hoş olmayan, ibadetin özelliğiyle ve güzelliğiyle mütenasip olmayan şeyler mescitte sergilenmemelidir. Mescide gelen Müslüman tertemiz gelmeli. Abdest alırken ağzını, burnunu iyi temizlemelidir ve ibadet esnasında ibadetin o manevi güzelliğiyle asla bağdaşmayacak bu gibi şeyleri yapmamalıdır. Said İbni Mansur bir muhaddis, hadis hafızı, hadis imamı, Süneninde şöyle bir olayı anlatıyor. An Ebi Ubeyde'te radıyallahu anha. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah cennetle müjdelenmiş, dünyadayken bizzat Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından sen cennetliksin denilen 10 kişiden biri. Ennehu tenehhame fil mescidi leyleten. Bir gece mescitte herhalde rahatsızlık sebebiyle tükürme durumunda kalmıştı. Fenesiye en yedfeneha, o tükürüğü temizlemeyi unuttu. Hatta raca ila menzili, evine döndü. Feakhade şu'leten min narin sümme ce'e fetalebeha hatta defeneha. Sonra geldi, mescitte buldu ve onu temizledi. Sümme kal, ve sonra şu ifadeyi kullandı. Elhamdülillah ellezî lem yektub aleyye hati'etel leyl. Bana gece günahı yazmayan Rabbime hamdolsun. Bir yatsı namazı esnasında Farkında olmadan sonradan fark ettiği bir hatası sebebiyle evinden geliyor, bir çıra alıyor, şu'le, bir ateş alıyor, mescide geliyor ve mescidi o yeri temizleyerek tekrar evine dönüyor. O gün mescit topraktan, o gün farklı bir takım durumlar olmasına rağmen Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu noktadaki hassasiyetini biliyor. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim ile Hazreti İsmail Aleyhisselam'a Beytullah'ı temiz tutmaları emredilmiştir. Mescitler, camiler müminlerin en temiz tutacakları yerler olmalıdır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz burada mescitlerin temizliğine verdiği değeri farklı hadis-i şeriflerle beyan ediyor.